Merhaba arkadaşlar, Sofradan Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok seveceğiniz kremalı mantarlı tavuklu makarna tarifi vereceğim. Malzemelere geçelim. 2 paket makarna, 4 adet tavuk göğsü, 700 gram mantar, 4 paket krema ve tuz. İlk önce yıkadığımız mantarları doğrayalım. Doğradıktan sonra bir tavaya alalım ve kısık ateşte ağzı kapalı şekilde pişirelim. Ardından tavuk göğsünü jülyen şeklinde doğrayalım. Tavuk göğsünü doğradıktan sonra bir tavaya alalım. Ağzı kapalı şekilde orta ateşte pişirelim. Gördüğünüz gibi mantarlar pişti arkadaşlar. Bundan sonra altını kapatalım. Tavuklar da pişti. Tuzunu ekelim ve bir süre daha pişirelim. İkisine de yağ koymuyoruz krema koyduğumuz için. Sularının çekmemesine dikkat edin. Çok çekmemesi lazım. Ardından kaynattığımız suya 2 paket makarna ekleyelim. Makarnalar piştikten sonra süzelim ve tekrar tencereye alalım. Ardından pişen mantarları ve tavukları makarnanın üzerine ekleyelim. Mantar ve tavuğu ekledikten sonra makarnanın üzerine 4 paket krema ekleyelim arkadaşlar. Güzelce karıştırdıktan sonra servise hazırdır arkadaşlar. Biz kalabalık olduğumuz için 2 paket yaptık. İsterseniz malzemelerin yarıya düşürerek de yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi servis zamanı. Çok lezzetli ve basit bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim, ayrıca çok lezzetli oluyor. Makarnanın farklı versiyonu. Videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.